Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yine maalesef bir gün ara vermek zorunda kaldım. Artık neden bir gün ya da iki gün ara vererek açılım videoları sizlerle paylaştım biliyorsunuz. Malum yoğunluk. En son yayınladığım videoda da açıklamalar kısmında çekilişi kazanan 3 arkadaşımın isimlerini paylaşmıştım. Ama bu arkadaşlarımdan herhangi bir şekilde geri dönüş olmadı. Daha tabii ki bugün salı, fakat cuma gününe kadar benimle eğer irtibata geçerlerse WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla sevinirim. Cuma'ya kadar, akşama kadar bekleyeceğim. Gece saat 10'a kadar bekleyeceğim. Eğer benimle herhangi bir şekilde iletişime geçmezlerse ondan sonraki hafta bunun telafisi için yedek talihliler seçip duyurusunda bulunacağım. Evet, şimdi bugünkü açılımımızın konu sahibi sevgili Hülya Ceran. Sevgili Hülya şunu paylaşmış. Demiş ki üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Tabii daha önceden bununla ilgili açılım videolarım vardı ama tekrar istemişsiniz. O yüzden hani her zaman diyorum sizlere, benden yapmamı istediğiniz açılım konuları varsa yazın. Ben bunları zaten not alıyorum ve ilk fırsatta da bu açılımları sizlerle paylaşıyorum. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle aranızdaki üçüncü kişiler ya da üçüncü konular bitecek mi? Bunlar aradan çıkacak mı? Kolektifin en yüce hayrına bilgi ve şifa olsun inşallah. Evet. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz inşallah iyidir. Bu kartlar yerinde durmuyor. Çünkü neden? Çünkü size odaklanıyorum. Sizin aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye odaklanıyorum. Demek ki konuşmak istiyor. Demek ki halini, hatırını sizlere duyurmak istiyor. Evet. Bu arada tekrar ikinci çekilişe katılmak için de arkadaşlar sadece yapmanız gereken 2-3 işlem var. Kanala abone değilseniz abone olmak, tüm bildirimleri açmak, videoları beğenmek, Instagram'dan takip etmek ve yorum olarak da aboneyim, katılıyorum diye yazmak. Evet. Bugün şöyle farklı bir açılım şekli uygulayacağım. Gerçi daha önceden ben yapıyordum bunu.
Evet. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz arkadaşlar hafta içi saat 12 ile akşam 18 arası WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi bunların üzerine neler seçelim, neler. Şimdi elim onu seçeceğim. Bu arada monolojik kartlarımdan da seçeceğim. Bakalım aklınızdaki kişiyle aranızdaki üçüncü kişiler ya da üçüncü durumlar bitecek mi? Ya da bu aklınızdaki, kalbinizdeki kişi bu üçüncü enerjileri, işte aileydi, anneydi, babaydı, işte farklı konulardı. Bunları aradan çıkartacak mı? Buna bir bakalım hep birlikte. Birer tane monoloji almamız yeterli olacaktır. Evet. Evet arkadaşlar, sevgili canlar. Birer tane yeterli mi acaba? Bence yeterli. Sevgili Gupse'nin de ay hüzmesi kartlarından da seçelim. Kendisine de buradan çok çok selamlar, sevgiler. Artık beni bilenler biliyor arkadaşlar. Benim hiçbir yorumcu arkadaşımla ya da hiç kimseyle bir derdim, sorunum yok. Olamaz da. Niye olsun? Ne gereği var? Ben sadece <laughs> şuna gülüyorum. Bu dislike atan arkadaşlar var ya. Aslında videoyu izliyorlar. Bakıyorlar ki ondan sonra kendilerine uyan bir şey yok. Tutuyorlar bu sefer dislike'a basıyorlar. Tamam, basabilirsin, sıkıntı değil de bari bu kadar izlediğini belli etme. Bari bir kul hakkı geçiyor değil mi? Hiçbir şey yapma. Ne beğene tıkla ne dislike'a tıkla. Hiçbir şeyine tıklama. Çık git. Sanki beni böyle yıldırmaya çalışıyorlar ya. Arkadaşlar bu arada bunlar deste seç değil. Şimdi aklınızdaki kişinin öncelikle bir kafasından geçen konulara bir bakalım. Neyi düşünüyor, ne yapmak istiyor?
Neler oluyor? Siz bu kişiyi arıyorsunuz, arıyorsunuz, cevap da vermiyor. Espriyle yaklaşın arkadaşlar. Pozitif yaklaşın her şeye. Pozitif, pozitif. Ya Ahmet giderse Mehmet gelir, Akif giderse Zeki gelir ya da Ayşe giderse Fatma gelir, Hatice giderse ne bileyim Nur gelir. Yapmayın. Bu kadar kendinizi lütfen bu kişi için lütfen darlamayın ve o kişisiz yaşayamam, ölürüm, biterim modundan çıkın. Allah rızası için lütfen. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle aklınızdaki kişinin düşüncelerine bir baktığım zaman bu kişi şu an bir dinlenme sürecinde. Yani bir inzivaya çekilmiş. Evet, diyor ki artık zihnen kendimi daha çok güçlü, daha çok dengeli hissetmek istiyorum. Hayatımdaki dengesizlikleri, hayatımdaki üçüncü kişileri ya da durumları tamamıyla bitirmek istiyorum. Ben bu durumlara evet diyor maruz kaldım. Beni seven, beni düşünen insanla aramıza maalesef ki üçüncü kişilerin ya da enerjilerin girmesine izin verdim. Bunun nedeni de arkadaşlar tamamıyla kendi nefsime, kendi hırslarıma çok fazlasıyla yenik düşmemden kaynaklandı. Ama artık diyor şu an bir yenilenme, bir böyle dinlenme, kendimi bir ondan sonra spiritüel anlamda bir arındırma zamanındayım. Zaten kılıç dörtlüsü bunun bize zaten sinyalini veriyor arkadaşlar. Bakın üçüncü durumları zaten bırakmış, dinleniyor, sizi takip ediyor. Demek ki bu insandan bir özür gelme ihtimali de olabilir. Ben öyle aldım. Daha doğrusu öyle hissettim ama tabii ki de en doğrusunu Rabbimiz bilir. Ve bu insan arkadaşlar neymiş bu? Maneviyatına yönelmiş. Zaten kılıç dörtlüsünün altına gelen bu kart da birbirini destekledi. Yani şu an maneviyata daha çok önem veriyor. Güçlenerek daha çok yeniliği, daha çok güzelliği ve mutluluğu hayatına çekmeyi istiyor ve düşünüyor. Ve şu an diyor ki neyi bırakmam gerekiyor? Tabii ki de dengesizliği bırakması gerekiyor arkadaşlar. Dengeyi mutlaka ki sağlaması gerekiyor. Bu kişi daha önceden yapmış olduğu dengesizliklerden dolayı, daha doğrusu hayatında birçok kişiye yeşil ışık yaktığı için pişmanlık duyuyor. Ve diyor ki istek ve arzular, sevgi ve duygular maalesef ki bende aynı ölçüde kalmadı diyor. İstek, arzular, bir var, bir yok. Bir de çok fazlasıyla burada bir aslan enerjisi var arkadaşlar. Belki de bu kişi aslan burcu da olabilir. Aslan burcu olmak zorunda olmadığı gibi aslan enerjisini de şu an çalıştırıyor olabilir. Fakat bu kişi artık net kararlar almaya başlamış. Artık diyor hayatımda neyi bırakmam gerekiyorsa bunların hepsini bırakmak için bir şekilde de olsun bir kenara çekildim. Ve şu an diyor maneviyatıma, içime diyor yöneliyorum. Şu an diyor bir dinlenme süreci içerisindeyim.
O maneviyat, o spiritüel alanına daha fazlasıyla yönelmiş ve buradaki dengesizlikleri bitirerek hayatını yenileme moduna geçmeyi tercih etmiş bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin düşünceleri var. Peki düşünceleri bizden artı puanı aldı. Peki duygularında neler var? Güzel. Evet, öncelikle arkadaşlar bu kişi şu an olmak istediği yerde. Yani eğer araya üçüncü bir kadın ya da erkek enerjisi girmişse eğer bunları tamamıyla bitirmiş durumda. Bu insan artık seçimlerini yapmış. Herhangi bir şekilde üstesinden gelemeyeceği bir zorluğun olmadığını hissediyor. Diyor ki karşımdaki diyor insan benden artık netlik istiyor. Netlik. Net bir şekilde onunla aramdaki bütün sorunları diyor bitirmemi istiyor. Ve ben bir şekilde de olsun diyor benden keskin net adımlar, birleşmeler ve mutluluk isteyen kişiyle diyor ne yapacağım? Tekrar deneyeceğim. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Kişi artık aşması gereken bütün zorlukları aşmış, istediği o zirveye, o tepeye çıkmış ve kendi duygularına bakıyor. Kendi kalbine bakıyor. Ve sizinle artık bir iletişime, bir mesaja, bir nasıl diyeyim, bir adıma geçmek istiyor. Ve artık sizin ondan ne beklediğinizin de farkında. Diyor ki karşımdaki kadın diyor çok net, çok keskin kararlar verdi. Artık mantıkla çalışmam, mantıkla davranmamı istiyor. Daha doğrusu siz bu insana mantıkla yaklaşmışsınız. Demişsiniz ki artık aradaki bütün durumları bitir, bizim ilişkimizi bir şekilde de artık düzene sok demişsiniz siz bu insana. Ve bu insan da diyor ki artık kupa ikilisinin altına gelen kart çiçeklenme, romantik doğurganlık. Çok güzel destekledi arkadaşlar. Yani bu insan diyor ki aşmam gereken bütün zorlukları aşıyorum. Neydi aşması gereken zorluklar? Araya giren üçüncü durumlar. İşte başka kadın, başka erkek, iş, maddiyat, uzaklık, mesafe. Bunların hepsini aslında bitirmek istiyor. Bakın size bir çiçek uzatmak istiyor. Zaten burada da var çiçeklenme, romantik, doğurganlık. Bu insan sizinle olan ilişkisini bir adım daha öne götürmek istiyor. Yani kalbinde size karşı duyguları yok değil, var. Sadece sizden tek istediği şey zor bir döngüyü bitirmek üzere. Çünkü tekrar aynı şekilde aynı hatalara düşmek istemiyor. Aynı şekilde nefsine ya da kendi isteklerine, kendi hırslarına da maruz kalmak istemiyor. Peki duyguları da çok güzel çıktı.
Ben burada kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Çünkü uzatacak bir şey yok. Enerji neyi veriyorsa onu zaten sizlerle paylaşıyorum. O konuda rahat olun. Peki hayatında neler oluyor? Şu an onu etkileyen durumlar ne? Neden bir bekleme enerjisinde? Neden bir inzivaya çekilmiş durumda? Hani yaptığı hataların farkında. Ama onu etkileyen durumlar ne? İşte bakın, dinlenme, yalnızlık, kayıp. Arkadaşlar bu kişi artık yani o kadar çok kaybetme korkusu içerisinde kalmış ki şu an pasif bir durumda. Neden? Çünkü kendi maneviyatına çok fazla yönelmesi gerekiyor. Bu kişi aslında birçok konuyla ilgili bilgiye de sahip olmak istiyor. Bu insanla aranızda din, mezhep, dil, ırk ayrımı olabilir. Uzaklık mesafeleri olabilir. Aile engellerinden en çok mesela onun ailesi ile sizin aileniz bir blokaj kurmuş olabilir. Ama bu insan her ne kadar çok sizinle önceliğinde bazı inanç faktörleri de olsa bunların hepsini aradan çıkartmak istiyor. Çözüm diyor ki, çözüm diyor benim inancım ya da onun inancı değil. Çözüm diyor sadece aramızdaki diyor sıkıntıları bitirmek. Artık aramıza giren diyor bütün kara bulutları dağıtmak gerekiyor. Ve şu an diyor yalnız kalmaya ihtiyacım var. Çünkü şu an diyor bu durumu değiştirebilecek güçte değilim. Çünkü herkes ama herkes diyor çok fazlasıyla bana diyor yükleniyor diyor. O oradan bir şey söylüyor, bu buradan bir şey söylüyor. Çok fazlası baskı var arkadaşlar bu kişinin üzerinde. Kılıç dokuzlusu demek burada kişinin yapmış olduğu hatalar, duymuş olduğu pişmanlıklar, kaybetme korkusu, işte aramızda işte din, mezhep, inanç farklılıkları var, uzaklık mesafeler var, iş konuları var. Çok fazlasıyla nasıl diyeyim böyle bu kişi kendini aşmış yani. Hem kendi inancını görmezden gelmiş, hem de sizin ona karşı olan sevginize karşı inançsızlık sergilemiş. Bu yüzden de şu an pasif, durağan bir enerjide. Bunun için ne yapması gerekiyor? Şu an bu durumun yavaş bir şekilde çözüme ulaşmasını istiyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu kişi diyor ki karşımdaki insana diyor beni bekleyen, kalbinde ve aklında olduğum kişiye diyor şu an diyor ani bir atak yaparsam diyor tartışacağımızı çok iyi biliyorum diyor. Bütün diyor hatalarımı, bütün yanlışları diyor başıma kakacağını çok iyi biliyorum diyor. O yüzden diyor şu an diyor bu durum bir yere varmayacak. Varması için de diyor biraz diyor böyle sakin sakin hareket etmem gerekiyor. Çünkü hayatımda çok fazlasıyla şey diyor beni etkiliyor.
Belki de bu insan arkadaşlar evlidir. Daha yeni boşanıyordur. Veyahut da evli olduğunu sizden gizlemiştir. Veyahut da nasıl diyeyim, siz bu kişiyle evlisinizdir. Ve evliliğiniz şu an pasiftir. Ve tekrar ondan sonra bu evliliği kurtarmak için şu an herhangi bir şekilde harekette ya da girişimde bulunmuyordur. Böyle bir olasılık da çalışıyor burada. Peki olası sonuçta neler var? Çok güzel. Arkadaşlar burada maneviyat kartları çok fazlasıyla çıkıyor. Demek ki bu insan artık kendi maneviyatına, kendi sezgilerine daha çok kulak asıyor. Yani içten, kalpten gelen sese. Kalp ve ruh nereye bağlıydı? Yaradana. Siz ister ateist olun, ister deist olun. Sonuçta kalbinizden, ruhunuzdan gelen bir ses varsa emin olun ki o Yaradan'dan gelen bir ses mesajdır. Ve bu insan evet birçok şeyi bırakıp gitmek istiyor. Neyi bırakıp gitmek istiyor biliyor musunuz? Dengesizliği bırakmak istiyor. Dengesizliği. Şu an hayatında bir denge sağlamaya çalışıyor. Arada derede kaldığı bir ikilem var. Bu ikilemde parasal durumlar. Parasal durumlar burada çok fazlası ağırlıkta çıkıyor. Ve diyor ki benim diyor aslında tamamıyla arkada bırakacağım durum para, maddiyat, ekonomik durumlar ve beni zorlayan durumlar diyor. Bunların hepsini diyor arkamda bırakmak ve ona diyor küçük de olsa diyor bir duygu, yani aşk. Aşkla ilgili diyor bir adım atmak istiyorum. Aslında diyor ona karşı duygularım var. Ama bunu diyor küçük küçük adımlarla, minik minik adımlarla diyor gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü bakın burada iki tarafında kazandığı bir sonuç var. Bu insan arkadaşlar artık teraziyi dengelemeye başlıyor. Ya da başlayacak. Çünkü artık diyor ki ben diyor hayata sadece maddi olarak değil, parasal olarak değil, aradaki uzak mesafeler olarak değil, aşk ile bakıyorum diyor. Ve benden adım, iletişim bekleyen, aradaki var olan üçüncü durumları bitirmemi isteyen bir insan var diyor. Beni seven ama benim onun sevgisine saygı göstermediğim bir insan var. Onu hep böyle arka planda bıraktığım bir insan. Kupa sekizlisi bazen arkadaşlar tamamıyla bir terk ediş, vazgeçiş değildir.
Sadece kişinin bir süreliğine de olsun duygusal durumlara arkasını dönmesi ve bir çıkış noktası aramasıdır. Ve bundan mütevellit zaten araya bir uzaklık girmiş. Diyorum ya, bu insan belki evli, belki de hayatında başka biri vardı. Belki bu insan çok çapkın bir insandı. Şimdi kolektif açılım olduğu için o kadar çok senaryo çıkıyor ki burada. Diyor ki ben artık diyor adaletli olacağım ve benden diyor beklediği diyor o adımı, teklifi ona sunacağım. Ve içgörüsü, öğrenim ve sessizlik. Şu an bu insan sessiz durumda arkadaşlar. Çünkü kendi içinde kendisiyle büyük bir çatışma, kavga içerisinde. Doğruyu yanlışı daha yeni ayırt edebiliyor bu insan. Tabii açılımlarımız zamansız zamana dair açılımlar ama en azından kişi burada biraz daha ferahlamış. Biraz daha relax. Biraz daha yavaş ama sakin adımlarla ilerlemenin hem sizin açınızdan hem de kendisi açısından ve ikinizin geleceği açısından daha faydalı olacağını anlamış. Bu da büyük bir farkındalık. O yüzden her zaman diyorum ya, pozitif olun arkadaşlar. Pozitif olmak için eğer yalnız kalmaya ihtiyacınız varsa yalnız kalın. Kendiniz mesela meditasyonlar yapın, olumlamalar yapın, güzel niyetler çalıştırın. Ritüel derken mesela olumlamalar da ritüele dahil oluyor. Ama ak olan tarafıyla. Yani güzel dualar, güzel iletişimler, güzel mesajlar gönderin. Siz evrene gönderiyorsunuz mesela. Evrenin de sahibi zaten Yüce Yaradan'dır. Ben direkt Yaradan'a gönderiyorum. Allah'la arama hiçbir şekilde ne evreni koyarım ne de başka bir şeyi koyarım. Direkt yukarıyla. Yukarıya da gerek yok. Kalbimizle. Elinizi kalbinize koyun. Gözlerinizi kapatın. Derin derin yavaş yavaş burnunuzdan nefesinizi alın. Ağzınızdan yavaşça verin. Ve başlayın imgelemeye. Hayatımdaki bütün negatif enerjiyi ve olumsuzlukları, beni etkileyen tüm durumların hepsini iptal ediyorum. Hayatıma pozitif, olumlu gelişmeler, mutluluk, refah ve bolluk çekiyorum. Ve öyle de oldu. Şükürler olsun Rabbime. Yani bundan basit bir niyet çalışması olamaz. Ve bu gerçekten de bizim hayatımızı etkileyen çalışmalar. Ve kişi zaten burada bunun farkında. Bakın adımlar geliyor. Bu yüzden de bu insan artık her şeyin para pul ya da çapkınlık ya da hovardalık ya da ne bileyim araya giren başka kişilerin faydasız olduğunu düşünüyor. Ve diyor ki aşk kazanacak.
Peki. Gayet güzel konuştu aklınızdaki kişinin enerjisi. Ben aldım, kabul ettim. Ve her zamanki gibi artık alışkanlık oldu arkadaşlar. Benim hoşuma gerçi gidiyor burada en sonda videoyu kapatmadan önce soru cevap yapmak. İnşallah sizlerin de hoşunuza gidiyordur. 3 tane soru, 3 tane cevap. Sorular sizin, cevaplar sizin. İsterseniz tek bir soruyu da 3 tane karttan alabilirsiniz. Yani 3 soruya 3 tane kart seçiyorum ya. İsterseniz tek bir soru içinde 3 tane kartın cevabını da alabilirsiniz. İstediğiniz gibi kabul edebilirsiniz. Evet, kolektifin sorularına cevaplar. Kolektifin en yüce hayrına olacak olan cevaplar. Bunları almaya niyet ediyorum. Şimdi bütüne, kolektife hitap ederek yaptığımız için bu açılımları arkadaşlar, buradaki bütün pozitif enerjiler tüm izleyenleri kapsıyor. Bilginiz olsun. Evet. Hadi bakalım hayırlısı. Birinci cevap. Barışçıl çözüm. Bakın burada çıkmamış mıydı? İki tarafında kazandığı bir sonuç kartının üzerine bunun çıkması. Ya işte ben bir şey demiyorum. İkinci cevap bağışlamak. Bağışlamanız gereken birçok konu var demek ki. Ve sevindirici büyük değişiklikler. Arkadaşlar hepinizin hakkınızda en en hayırlısı olsun. Çok güzel cevaplar geldi. Demek ki aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle araya giren üçüncü durumlar, kişiler, işte konular hepsi biznillah Allah'ın izniyle burada artık çözüme yavaş da olsa ulaşıyor. Ben sizlerin adınıza buradaki tüm olumlu mesajların hepsini aldım, kabul ettim ve şükürler olsun ki Yüce Rabbime öyle de oldu. Pozitif olun, pozitif. Negatif olmaya hiç gerek yok. Bunu yapanlar da negatif kişiler. Rabbim sizleri de tez vakitte inşallah Ya Şafi ismiyle şifalandırsın. Size de çok çok sevgilerimi gönderiyorum. Herkese çok çok sevgilerimi gönderiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kısacık bir şey daha hatırlatayım. Gerçi açılımdan önce hatırlatmıştım ama kazanan 3 arkadaşımı açıklamalar kısmında duyurusunu yapmıştım. Yapmaya da devam edeceğim. Cuma günü akşam saat 10'a kadar benimle WhatsApp'tan iletişime geçtiler. Geçmediler, kusura bakmayın. Onların yerine 3 arkadaşımı seçip Onları bu ücretsiz tarot danışmanlığından faydalandıracağım. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.